Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Seyran ve Ferit'in birlikte çalışması Sinan'ın kıskançlık krizlerine girmesine neden olacak. Zamanla Sinan daha da öfkeli birine dönüşecek. Seyran'ın üzerinde baskı kurup üstünlük sağlamaya çalışacak. Ayla ise oğlunu Seyran'dan kurtarmak için türlü türlü planlarına da devam edecek. Çok geçmeden ikilinin evliliğinde de çatırdamalar başlayacak. Diyar ise içinde bulunduğu durumdan kurtulamayacak. Dedesinin Diyar'ı sıkıştırması Ferit'le de arasını açacak. Mümtaz ve Gülgün arasında ise yakınlaşma başlayacak. Mümtaz Gülgün'ü etkilemek için çok paralar kaybetmeye devam edecek. Diğer taraftan Kazım da kendi çıkarları için hem Suna'yı hem de Abidin'i sıkıştırmaya devam edecek. Analizimizin sonuna geldik. Videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.